Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim köz patlıcan salatası. Mutlaka denenmesi gereken tariflerden bir tanesi oluyor. Mutlaka deneyin. Bu tarifte 4 adet orta boy patlıcan, 2 adet büyük boy domates, 1 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 3 adet kapya ve 2 adet de sivri biber kullanacağız. Ben sebzelerimi daha önceden güzelce yıkadım. Sadece patlıcanlara bu şekilde delikler açıyoruz ki fırında patlamasın. Ben fırında közlüyorum sebzelerimi. Siz isterseniz dışarıda, ızgarada da közleyebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derece fırında közlemeye bırakıyoruz. Közlendikçe patlıcan biberlerimizi bu şekilde çevireceğiz. Sebzelerim közlendi. Şimdi kabuklarını soyarak küp küp doğrayalım. Biberlerin kabuklarını da çıkartın ve çekirdeklerini çıkartacağız. Bütün sebzelerimi küp küp doğradım ve üzerine de yarım bağ maydanoz kıydım. Şimdi damak tadına göre tuz, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı limon suyu, yarım yemek kaşığı nar ekşisi ve çeyrek çay bardağı zeytinyağı. Güzelce karıştıralım. Ben bütün malzemeleri közledim. Siz isterseniz soğanı ve domatesi közlemeyebilirsiniz de. Ama bu şekilde közlerseniz daha lezzetli oluyor. Köz patlıcan salatamız hazır. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.